Evet, bugün de olgun ciltler için haftalık peeling uygulamamıza geçiyoruz. Bu peelinglerimiz hepsi bütün cilt tipleri için tek kullanımlık, bir kere de hazırlanıp uygulayacağınız ürünler. Dolayısıyla saklanma koşulları ile ilgili olarak da herhangi bir detaya ihtiyacınız olmayacak. Olgun ciltler için ben çekilmiş, öğütülmüş nar çekirdeğini ya da nar çiçeğini kullanıyorum. Sonuçta benim de bir olgun cildim var. Ve hidrolat olarak da açıkçası ilk tercihim gül suyu. Gül suyu olmazsa lavanta hidrolatı olabilir, ölmez çiçek hidrolatı olabilir. Bunlar olgun ciltlere de gerçekten elastikiyet kazandıran sulardan. Akabinde yaklaşık bir çorba kaşığı kadar bir hidrolat peeling malzememizi yeterli kıvama getiriyor gördüğünüz gibi. Uçucu yağ olarak da ben mür tercih edeceğim. Mür kırışıklıkları da engellediği için, ince kırışıklıkların görünümünü de azalttığı için benim sık kullandığım uçucu yağlardan 3 damla kadar yeterli olacaktır. Onun dışında eğer elinizde mür yoksa lavantayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Lavantanın dışında da cilt tipinize göre yağlıysa aspir ya da ayçiçek yağı, kuruysa da zeytinyağını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sabit yağlarda biliyorsunuz oranımızda 7-8 damlaya kadar çıkartabiliyoruz.